Ya, böyle, böyle... Yes. Ya, Cini 나 çok tatlı. 크게 <laughs> olsa aynısını yapardı. Bulmuşken tatlılığının tadını çıkarırdı Can Kukun. Oh, it's oh, Mr. Uh, oh, uh, oh, uh, William! Uh, so I'm incredibly thrilled to welcome the new class of nominees. I'll be reading and smiling the quiz. And the best class of four, the nominees are... Addis conducts Addis. Oh, I know this one. Hurry up. Morales, the Actress. Permanent. Neige. Vertois. P.S.D. O değil de peki sen ne yapıyorsun Cancuk? Marry Seni çok ama çok seviyorum namcun Çaycı evimdir. Sen daha fazlalarına layıksın Cuni. videonun sonuna geldik abone olarak ve videoyu beğenerek destek olmayı unutmayın minnoşlarım kendinize iyi bakın her kötü şey biter minnoş kalplerinizi asla üzmeyin